Karar biraz. <laughs> evet, kahvaltı sofrası da geliyor. Ketçabı da getir oradan, dolabın kapağından. Benim çorba var mı la? Çorba yok oğlum. Niye? Çorba yok. ne? İşte delidir, kapıda bir tane deli var. Gülme, gülme deli. bu kadar. Şunları ben de boşuna Enes otur oğlum şöyle bakayım. Enes nerede? Bahçede fındığın altında kahvaltı. Allah. Ben de geldim, ben de geldim der. Hmm. Ya Bey, ne zaman alacaksınız buradan? Alalım, alalım. Bak, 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 bak. Neler var burada? Bak. Bunlar da, bunlar da sabahki, öğlenki yemekler. Aa. Süper av. <laughs> Çaydanlık Ya öbür şey çaydanlıktan geldi diyorum. Ee, aman anne dikkat et. Ne? ne? Çaylar da geldi diyorum. <laughs> evet. Altına bir şey getirmedin mi çaydanlığa? Dur şimdi. Yok. Bir dakika. Az bir dakika. Oraya koy. Şimdi koy da. Yavaş. Gel gibi. Ee, sen, değil mi, bunda? Dün sen de ver. şuradan. şuradan. Dur da. Evet. Annem gene geliyor. Burası bahçe. Domatesler. Ben şöyle Şöyle yandı, şöyle Aha, şu kıyı bu ay, şu başa başa. Nereye? Aha, şu başa. Şuraya mı? Yok, bu kocak ya. Dışarıda da sinem Ya, çekil, kocak. Sen ya. <laughs> <laughs> ne var <bu? Neredeyse> <laughs> sen keçi buna yemiyor musun? Niye? Ayaklarıyla yumurta yemiyor. Çok güzel ya. ya? Niye? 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 Bak, roş. O yedi, Palanya'dan ızıç. Dileş kız Tek tek tek. Tek zaten kahvaltıda bir tek ben yokum. Ben de geleyim. Şöyle kahvaltıyı bir. Ne oldu? Adam mı çakladı? Hayırdır inşallah. Allah çaklatmasın. E, evet. Hı kapmış. şu Duruyordu zaten. Kapatmadım mı? Yok, kapatmamıştım. Tekrar mı aldın? Yok. Devam ettiriyor. Devam etsin. Başka bir ala karga geldi onu indirdim aşağı. Evet. İki bakal geldi. Hadi, hadi, hadi. İkisini kaçırdım, birini indirdim aşağı. Bakalım. Maşallah abi. güzel atıyordunuz ha. Güzel patma ya. 8 ya 8 8 ler ler günler. Günler. Göster kuşları, göster kaldır. He? <laughs> bilme, Bilmem ciddi ol biraz. Hayret bir şey. Ya, ciddi ol biraz. Tüfek görünmüyor ya. <laughs> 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 Enver'in vardır. Avda çekmiştik biz. Evet bu burada çekildi kamerayı bize aldıydı. Ercep bile yüklemiş Selman orayı bu. Adam diyormuş ki, Çebile kızı o herhalde diyormuş. Evde görüyor, ev, ev ufak ama diyormuş, ne güzel görüyor. <laughs> Orda orada orada. Altında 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 kaçamıyor altında. Atma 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 oğlum atma. Tamam yaralandı yaralandı. Ay. O Ala karga <laughs> <laughs> Tut tut Kanadı kırılmış Gel al Gel al Aa, Basma basma Al al şeyinden al tut. Basma Tut A, Kamera çekiyor Kamera çekiyor çekiyor Basma baba kafasına basma <gülüyor> <gülüyor> Durduruyorum kamerayı Durdur. Yani şeye girdim ya kazanın onun cebinde